At kafası. At kafası. At kafası abi. At kafası. At kafası. Abi. Abi seni çok özledik abi. Lütfen gel. Arkadaşlar şu anda at kafası YT var. Arkadaşlar gerçek mi bilmiyorum ama at kafası. Arkadaşlar at kafası. Arkadaşlar <laughs> at kafası. Oğlum valla gerçek mi arkadaşlar bilmiyorum. At kafası. Abi hayranınım. Abi gerçek misin? Gerçek misin? At kafası. Oo, abi gerçek misin abi? Abi gerçek misin? Hayranım abi. Hayranım abi. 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 Miş. Fake'miş. Arkadaşlar fake'miş, pardon. Neyse ben bunu silerim.